dokuz Ekim Perşembe günü akşam saatlerinde Sinop Boyabat semalarında gökyüzü adeta bir tabloya dönüştü. O anları Boyabatlı droncu kamerasıyla yakaladı. Renklerin, bulutların ve ışığın dans ettiği bu eşsiz manzara Boyabat'ın güzelliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Böyle anlara tanıklık etmek istiyorsan Boyabatlı Droncu'yu takip etmeyi unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kal, gökyüzüyle kal.
Bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deli.